Yusuf ve ben geldik. Ee, iyisinizdir, mutlusunuzdur umarım. Keyifler nasıl çok merak ediyorum. Yorumlarınızı görüyorum, çok mutlu oluyorum. Biz gayet iyiyiz. Ee, biz bazen böyle video atamayabiliyoruz. Çünkü çalıştığımız ve yoğun bir e, tempoda olduğumuz için bazı günlerde video atamıyoruz ama e, bu, belli bir süreç var.
Yakında çok video yaparız.
Benim iş hayatım var şu anda. Belli bir süreden sonra tekrar video atmaya, sık sık atmaya başlayacağız zaten. Onun dışında biz bugün annemle böyle hem biraz sizinle sohbet ediyormuş gibi, çünkü canlı yayın açamadığımız için hala sizinle biraz sohbet ediyormuş gibi, hem de annem böyle biraz dikiş falan yapıyor, onları göstermek istedik. Anne nasılsın?
İyiyim. Nasıl olayım? Yusuf merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Bu bizim e, Yusuf'un e, kapşonlusunu sökmüş de onu dikeyim arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Görmeyeli. Arkadaşlar. Ne yapayım arkadaşlar? Ben de işte bunu dikmeye uğraşayım.
Yusuf babaannenin oradan çık alacağım.
Giysin Yusuf. Yusuf söktü bunu. Arkadaşlar. Daha da nasılsınız? Keyifleriniz nasıl arkadaşlar? İyi misiniz? Biz de iyiyiz bizi sorarsanız. İdare ediyoruz arkadaşlar. Çok şükür. Elhamdülillah. Beyefendimiz bunu sökmüş arkadaşlar.
<laughs> Şişko olduğu için.
Pek kilolu olduğu için biraz şey yapmış Yusufcuğum. Öyle arkadaşlar. Günlük hayatımız böyle geçiyor işte. Ya yemek yapıyoruz, ya temizlik yapıyoruz, ya dikişimiz oluyor, dikişimi dikeyim. Biraz rahatsızım arkadaşlar. Tansiyonum çok yükseliyor bu araları. Kalpten de rahatsız olduğum için tansiyonu biraz, şekerim de çıkmış. Şeker yoktu bende ama iki yüze çıkmış şekerim. E işte öyle yani, günlük hayatımız böyle geçiyor.
Yapma, çayları dökeceksin.
Arkadaşlar bizi beğendiniz mi arkadaşlar? Bize abone olun.
Yapma alacağım.
Abone olun. Like atın arkadaşlar. Bize de like atın. Bizi de beğenin. Lütfen arkadaşlar.
<laughs>
Abone olun. Bedava abone olmak.
Nasıl yapıyorsun Raziye teyze? Hepinize kalp yapıyorum.
Paralı değil yani, bedava. Hepinize kalp yapayım buradan şincikten.
Bu arada nereye? Aycan'a, Baycan'a selamlar. Aycan, Baycan selamlar.
Bütün Türkiye, yurt içi, yurt dışı, Aycan'a, Baycan'a çok çok selam olsun. Her bütün Müslüman kardeşlerime Allah'a emanet edeyim arkadaşlar. İnşallah iyi olursunuz.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
İzlenmelerin analizleri gelmiş.
Dur Yusuf.
Ee, en çok Almanya'dan, Türkiye, Almanya ve Azerbaycan'a izlenmişiz.
Aa.
Almanya'ya da bizi izleyen herkese buradan kucak dolusu sevgiler, selamlar.
Almanya'ya çok çok selam olsun buradan. Bütün Türk kardeşlerime.
Teşekkür ederiz.
Allah'ım gurbet çeken kardeşlerimin yardımcısı olsun.
Gurbetçilik zor, evet. Yusuf burada çay var babacığım.
Gurbetçilik zor. Onlarınkisi daha zor. Yine biz gidiyoruz istediğimiz zaman. Onlar hemen çıkamıyorlar arkadaşlar.
Evet. Biz de geldik işte bugün böyle birazcık hem sohbet edelim hem sizinle muhabbet edelim.
Yani. Almanya'da Trabzonlu gelin var. Ben de onu çok severek izliyorum. Buradan selam olsun Trabzonlu geline. Allah herkesin yolunu açık etsin. Rabbim isteyene versin.
Burada çay var. Yusuf çay var babacığım.
Bugün Raziye yok. Raziye kızına gitti. Sibel'ime gitti.
Evet, buradan Sibel'ime e, kucak dolusu sevgiler, selamlar.
Raziye'ye de destek olun arkadaşlar. Raziye'ye de destek olun.
Aynen, biz Sibel'le zaten e, on üç on dört yaşından beri tanışıyoruz.
Aynen.
Çocukluğumuz birlikte geçti. Benim çocukluk arkadaşım Sibel. Aynı zamanda çocukluğum da.
Yapma.
Ee, Yasemin teyze de zaten bizi kendi anne yarım gibi. Buradan Sibel'e çok kucak dolusu sevgiler arkadaşıma. Evlendi yani, biz evlenmeyiz diye bakıyorduk ikimiz ama Sibel evlendi.
Allah mutlu mesut etsin.
Sürpriz yaptı hepimize. Allah mutlu bahtiyar eylesin. Rabbim yerinde rahat ettirsin.
Amin. Amin.
Ee, mutlu olur inşallah o da. Çok da güzel düğünü de oldu. Çok da güzel eğlendik.
Anne.
Allah nazardan saklasın. Arkadaşım çok güzel.
Allah Allah'ım her genç kıza teliyle duayla evlenmeyi nasip etsin arkadaşlar.
Anne. Bana bana. Tamam be. Hala yanına git. Hala yanına git.
Amin, evet.
Benim de ben de öyle bir ukde var
Hala yanına git. Hala yanına git.
Üstüne bir şey giy ama bu
içimde.
Ama üstüne bir şey giy.
şekilde gelemez.
İnşallah benim kızım da
Üstüne bir
Üstüne bir şey giy.
teliyle duayla gelin olmasını isterim.
şey giy, öyle gel. Hayır, üstüne bir şey giy.
Yusuf.
Rabbim utandırmasın hiçbir anneyi.
Şunu giy.
Şu an Yusuf inat ediyor arkadaşlar üstüne bir şey giymemekte.
Gurur verici teliyle duayla gitmek arkadaşlar.
Ne yapacağız?
Öyle işte arkadaşlar.
Evet, yani şöyle biraz konuya girelim. Ben zaten tekstil teknisyeniyim. E, dikişi pek fazla yapamayabilirim ama tabii ki dikiş biliyorum. Düz dikiş falan biliyorum. E, normalde benim mesleğim tarladan çıkan pamuğun e, iplik haline dönüşüp